Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biçim yapıyoruz. Bir dağın başında arkadaşlar. Kars'a geri geldik, çalışıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biçin yapıyoruz. Biçin, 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 biçin. Tarla vakti geldi. Kars'a geri gelmek zorunda kaldık. Maalesef biçin geldi. Evet efendim, biçin yapıyoruz. Vallahi öyle yorulmuşum, öyle yorulmuşum. Abi ben de tırpan çekiyorum burada bak. Tırpan çekiyoruz bu şekilde. Bayağı bir yorulduk yani bugün, bayağı bir yorulduk. Şöyle kısa bir video yapayım dedim. Çalışıyoruz şu an. Pek dışarıya gidemiyoruz. Köydeyiz. Köye geri geldik. Çalışmaya devam arkadaşlar. Son gaz çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tarlada biçim yapıyoruz. Bu şekilde. Ben şöyle göstereyim. Bu şekilde <laughs> arkadaşlar biçim yapıyoruz. Bayağıdır çalışırım, yoruldum ben artık elle çalışmak. Makineyle bir olmuyor maalesef. Makine götürüyor, elle adam çalışamıyor ya. Vallahi yoruldum ya. Bu nedir ya? Sakız da çiğniyorum artık, kusura bakmayın. Yüzünüze karşı oluyor ama yapacak hiçbir şey yok. Su lazım, su. Bedene su lazım. Tükürük yuta yuta bedeni suluyorum. Bu da benim kardeş. Makine yok kullanıyor arkadaşlar. Biz de öyle gidip gelirik. Arkada biçilmeyen yerleri falan biçiyoruz. O şekilde bir yer. Bu da tırpan. Biçime devam ediyoruz. Bakalım. Hayırlısı ya diyelim. Hayırlısı, hayırlısı. Hadi görüşürüz. Duramıyorum bak. Duramıyorum. Evet arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çalışıyoruz arkadaşlar. Tarlada çalışıyoruz. Biçim yapıyoruz. Aha burası kaldı. Geri gelip alacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde biçiyoruz arkadaşlar. Her türlü biçim yapıyoruz. Son sürat tarla biçiyoruz arkadaşlar.
Bayağı seri çalışıyoruz. Bayağı hızlı çalışıyoruz. Hızlı çalışmasak arkadaşlar rüzgar esiyor. Otlar yan yatıyor. Ona sebep seri çalışıyoruz ki traktör biçsin, katlamasın. Ona göre biçim yapıyoruz arkadaşlar. İşte bu şekilde hava biraz bulutlu. Vallahi ki bak biz gökyüzüne çok yakınız burada bak. Ankara'da hiç böyle yakın değil. Uzaktık. Şöyle baksanız neredeyse bulutlar bize değecek. Bir gün hava hisli pisli olsun. Sisli yani, hava sisli olsun. Çekerim. Allah'ın izniyle. Evet. Son sürat çalışmaya devam. Çalışıyoruz işte arkadaşlar bu şekilde. Az kaldı, bir parça kaldı. Yarım saatlik işimiz kaldı burada. Ondan sonra gideceğiz. Vallahi bu tırpanla biçenlerin işi zor arkadaş. Ben tırpanla biçin yapıyorum. Aha benim şu şekilde. <laughs> Tırpanla biçin yapıyorum. Mahvoldum ya. Baya yorucu çünkü. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup yorum yaparsanız seviniriz. Bir sonraki videoda inşallah daha iyi bir içerikle görüşmek üzere. Gelin mi? Traktör de turunu alsın, tamamlasın. Bir sonraki videoda görüşürüz.